Serbest düşme, aşağıdan yukarıya veya yukarıdan aşağıya düşey atış hareketlere değineceğiz. Vaktiniz el verdiğince. Ee, daha sonraki zaman dilimimizde de enerjiye gideceğiz. Ee, eğik atış, yatay atış, bu konular da yine var. Peyderpey bunları işlemeyi düşünüyoruz. İnşallah bir katkısı olur. Hem e, önümüzdeki yıllarda veya bu yıl gireceğiniz üniversite sınavında da hedefinizde de bu konularda e, karşınıza çıkacaktır. Şimdi serbest düşmeyle başlayalım. Söylemek isterim, ders öğretmenimizin aldırmış olduğu notlar çok önem arz eder. Yok benim burada anlattıklarımdan çok fazla bir katkıda bulunmazsınız. Şimdi seksen metre yükseklikten atılmış bir cisim, serbest düşme. Serbest düşme yapan bir cismin ilk hızının sıfır olduğunu biliyoruz ve her bir saniyede beşin tek katları kadar yol alıyorlar. Aynı zamanda her bir saniyede hızını da on metre bölü saniye olarak artırıyor. Bu da bir özel durum. Şimdi seksen metreden atıldığı için hemen daha önceden de muhakkak e, öğretmenlerimizin de geçtiği bir formül vardır. beş t kare. Buradan sekseni eşitlediğiniz zaman beş t kareye t'yi, t değerini, t çok orijinal oldu. T değerini dört saniye olarak bulursunuz. Şimdi dört saniye, peki yere çarpma hızı nedir diye ben sormuş olsam burada da eksi kırk demeniz lazım. Tabii burada bu fazladan ben bir genel tekrar yaptığım için geçtim. Demek ki hangi şıkmış? dört saniye bizim için cevabımız. Tamam. Diğerine hemen geçiyorum. Burada dediğim gibi biraz altyapınızın e, olması lazım benim anlattıklarımdan e, yararlanabilmek için. Bakalım üç saniye sonra diyor yere çarpıyor. üç saniye sonra yere çarptığına göre yine aynı formül beş t kare, beş t kareden t'nin yerine üç yazarak, t'nin yerine üç yazarak, üçün karesini de alaraktan dokuz, beş, kırk beş metre devreye girer. Tabii bunun bir diğerinden de yapabilirsin. Hani her bir saniyede beşin tek katları kadar yol alıyor demiştik ya biz. beş, on beş ve de yirmi beş. üç saniyede tamamen. Burayı topladığınız zaman sizin elinize yine bir kırk beş metre düşecektir zaten. Aynı mesafe e, çözüm yolu olarak göründü. Tamam. Peki. Şimdi şuna bir bakalım. Ne diyor? Cisimler, özdeş cisimler atılıyor. Havada kalma süreleri. Havada kalma süresi için formülü unutmayan öğrenci ne kadar yüksekten atılmışsa o kadar daha geç vakitte yere varacağını bilecektir, kestirebilecektir. Dolayısıyla K büyüktür L, o da büyüktür M olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır.
Dörde basıyoruz hemen. Dördüncü soruda aynı mesafeden atılıyor. Kütleler farklı. Bakınız kütleler farklı. Lakin sürtünmeler, hava sürtünmesi ihmal edildiği için buradaki kütleler seni enterese etmez evladım. Dolayısıyla bunların havada kalma süreleri de birbirine eşittir. Çünkü hava sürtünmesi ihmal. Kütleden bağımsız olarak inceliyoruz. Peki bir diğerine gideceğim hemen acilen ivedilikle. Ee, dediğim gibi biraz daha bunlara özen gösterirsek sorun kalmayacak. Mesela şunu hemen basalım. Evet, beş metre. Y'den Z'ye gelme süresi ise T iki. Zaten beş metreyi burada gören öğrenci, değil mi? Burada beş metreyi görmüşsen eğer ne demen lazım buradaki süre için? Bize hemen bir söyle. Ne dememiz lazım? Bakınız beş eşittir beş T kare, değil mi? Buradan yani X Y arasındaki mesafe, X Y arasındaki mesafe demiyoruz ona. Süreyi buluyorum ben. bir saniye. X Y arasındaki mesafe bir saniyeymiş. Şimdi tümü yirmi metre. E, dikkat ederseniz beş metreyi çıkartıyoruz. Geriye ne kalıyor? on beş metre kalıyor. Zaten ben size ne demiştim? beş, on beş, yirmi beş olarak ilerliyor demiştik, değil mi? Her bir saniyede. O halde bizim buradaki cevabımıza siz ne demeniz lazım? Bir oranlar bir dersiniz. Peki neden Şule Hoca neden bir yazdık diye de bir cevap gelebilir. Her bir saniyede beşin tek katları kadar. Bu beş metre bir saniye. Bunu çıkarttığınız zaman şu mesafe ne kalıyor evladım burası? on beş. Demek ki bir saniye daha geçmiş. Burası bir saniye ise bu mesafenin de ne olması lazım? on beş metreye alabilmesi için bir saniye gerekiyor. E, bu bilgiyi unutmayacaksınız. Bir saniyede beşin tek katları kadar yol alıyor. beş tek katları. Öyle bu devam eder. otuz beş diye gider. beşin tek katları. Tamam. Bu da öğretmenlerimizden ve benim size bir bilgi hatırlatmam oldu. Buraya geliyorum. Çekim ivmeleri farklı verilmiş. Yani bakın burada değişiyor. Yani H eşittir beş T karede farklı. Çekim ivmeleri farklı verilen cisimler serbest bırakılıyor. E, havada kalma süreleri arasındaki mesafe kıyas. H eşittir bir bölü iki G T karedir.
Şimdi e, burada yükseklikler aynı. Bakın yükseklikler aynı. Yani H'den bana bir yarar yok. bir bölü ikiden bana bir yarar yok. G ve T kare. Şimdi G havada kalma süresinin karesiyle nasıl orantılı? Ters orantılı. Yani ben şöyle yazacağım. Burada bunu geçtiğimiz takdirde, çünkü havada kalma süresini soruyor. T kare eşittir bir bölü G. Ne demek bu? bir bölü G. Şu yalnız G'dir. Bakınız onu bir kez daha düzelteyim. dokuz değil aman. Ne demektir G? Yer çekim ivmesiyle T ters orantılı. Peki en fazla yer çekim ivmesi nerede? üç G, yani şunda. N'de. O halde bunun e, havada kalma süresi en küçük olacaktır. Ters orantı bakınız. Ters orantı. Yani N'nin havada kalma süresi en küçük. Otomatikman diğeri ikinci olan L ve bir diğeri de K. K en büyüktür. Neden? K'nın yer çekim ivmesi çünkü en düşük, havada kalma süresi buna bağlı olarak ne olacaktır? En büyük olacaktır. Peki bu şartlara hangisi uyuyor? Şöyle bir baktığın zaman K, L, N, evet D şıkkı bizim için cevaptır. Önemli bir soruydu. Güzeldi bence. Test sorularında daha karşınıza çıkabilen türden. Dikkatinizi vermenizi istirham edeceğim. Tabii ki yine de takdir sizindir. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Şuna bir bakalım hemen. Burada da cisimler belirli birer yükseklikten atılmış. H bir ve H iki havada kalma süreleri verilmiş. Birinin T, birinin de üç T. Yani birbirinin üç katı. Biri birinin üç katı. Yüksekliklerden isteniyor. İşte size az önce söylediğim gibi beş T kareyi unutmayan öğrenci ve tabii ki bilgileri, hangi bilgilerde o? Her bir saniyede on metre bölü saniye hızını artırıyor bilgisi. Bunları bilen öğrenci işi yürütecektir. Ee, dikkat ederseniz buna ben eğer bir dersem, değil mi? Buna bir diyeceğiz. Diğerine bu H bir olsun. Diğerine de üçün karesi diyeceğim. Oranladığım zaman oranladığım zaman bir bölü dokuz çıkacaktır burada. Yani beş. Tamam. Oranladığım zaman bir bölü dokuzdur. H bir bölü H iki oranı. beş T kare. Peki üç nereden geldi? Şuradan. T'leri ben pek fazla almam devreye. Hani belki oradan e, sıkıntı anlamakta çekilebilir. Onu söylemiş oluyorum. Evet, burada biz serbest düşmeden bahsettik. Şimdi bir de e, yukarıdan aşağıya doğru düşey atış hareketini bir inceleyelim. Bakalım ne çıkıyor karşımıza. Yine sınava yakın e, zamanlarda bunları tekrar edebiliriz. Şimdi yukarıdan aşağıya düşey atış hareketinin e, serbest düşmeden ne farkı var derseniz eğer, şöyle hemen buraya ben söyleyeyim. Yalnız mouse'da bir sıkıntı olmasın, silelim. Belirli bir yükseklikten serbest düşme de mesela belirli bir yükseklikten atılıyor. Evet. Ama orada ilk hızımız bizim, ilk hızımız serbest düşmede neydi? Sıfırdı. Değil mi? Sıfırdı. Cisim ilk hızı sıfır olarak atılıyor aşağı doğru. Ama burada, burada ilk hızımız sıfırdan farklı. Yani belirli bir hızla atılıyor. Dolayısıyla bu serbest düşme değil, düşey atış hareketidir. Ve grafiği de mesela serbest düşmenin hareket grafiğini çizerken şöyle aşağı doğru inersin. Ama burada, burada hız zaman grafiğini çizerken şurada mesela V T grafiği, burada belirli bir yerden başlaman lazım. Yani ilk hızı farklı. Buraya ben eksi V sıfır diyorum mesela. Burada orijinden başlatmıyorsun. İlk hızın değeri var. Şimdi soruların içerisinde zamanınızdan da e, değerlendirerek e, soruların içerisinde daha da iyi pekiştireceğiz. Mesela burada K'dan V sıfır hızıyla atılmış dedik ya, ilk hızı sıfırdan farklı. Mesela aşağı doğru e, hızı ne oluyor? Artıyor. Her bir saniyede hızını on artıracak. Dolayısıyla burada yere vardığı zaman zaten zirve olacaktır burada. Zirve olacaktır. V iki büyüktür V bir, o da büyüktür V sıfır. Çünkü ne demiştim ben? Her bir saniyede, saniyede hızını on artırıyor. Peki diğer soruya geçiyorum hemen acilen. Burada tabii bilmemiz gereken birkaç tane böyle omurilik e, beyin formülü var mı? Var. E, bu konunun bir beyin formülü vardır. Onları da peyderpey geldiğinde size izah edeceğim. Şimdi ilk hızı yirmi metre bölü saniye. E, üç saniye sonra yere çarpıyor. Bakın üç saniye sonra yere çarpma hızı nedir diyor. Şimdi güzel evladım burada bir kere hemen hız zaman grafiğini çiziyoruz. Yalnız ben bunu hoşuma gitmedi. Bir daha bir çizeceğim. <clears throat> Bazen mouse'un azizliğine uğruyorum. Affınıza sığınıyoruz. Onu da söyleyelim.
Evet. Bakınız V T grafiği sıfırdan değil yirmiden başlıyor. Eksi yirmi. Neden? Çünkü güney yönünde gidiyor. Geriye doğru diyebiliriz. Peki üç saniyede hareket tamamlanıyor. Ee, üç saniyede hızını kaç artıracaktır otomatikman? Her bir saniyede eğer on artırıyorsa üç saniyede ne yapacaktır? Evet. Söyleyebilirsiniz. otuz ekleyeceğiz değil mi? Bu kadar. otuz eklediğin zaman eksi yirmiye tabii ki artı otuzu eklemiyorsun. O zaman on çıkar. Çok facia bir durum olur. Eksiği sadece yönden ibaret olduğunu bileceksin. Sen sayı değerine, yani bunun mutlak değer gibi düşünüp o değere otuz ekliyorsun ve cevabımız ne çıkıyor bizim? Eksi elli çıkıyor. Nereden peki bu kanaate vardı Şule Hoca? Çünkü bir formül e, gibi değerli dipnot var. Bir saniyede on metre bölü saniye hızını artırıyor. Bu kadar. Her bir saniyede hızını on metre bölü saniye artırıyor. Bunun e, bilginin çok çok iyi aklınızda kalması lazım. Cevabımız dolayısıyla hangi şık oluyor? E şıkkı oluyor. Burada işte hocam mesela ne bulunabilir? Başka ne sorulabiliriz? Biraz daha bir ileriye gidelim. Rengini değiştireyim. Cismin atıldığı noktanın yerden yüksekliği, yani şu H yüksekliği. Şuradaki H, ben sınıfta da sürekli anlatırken derim ki yamuk alanını bul. Yamuk alanı e, burada atıldığı noktanın yerden yüksekliğini verir evladım. Dolayısıyla yamuk alanında da zaten formülü matematiklerdeki o bilgilerde muhakkak e, duymuşsunuzdur. İki kenarın toplamı, birbirine paralel iki kenarın toplamı çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi şu uzun kenar var görüyorsun, ne kadardı? elli. Kısa kenarımız bizim ona paralel olan ne kadar? yirmi. Çarpı yükseklik üç, yani zaman bölü iki. Buradan elli ile yirmiyi topladığımızda yetmiş, yetmiş ile üçü çarptığımız zaman iki yüz on, yükseklikte yüz beş bulunur. Demek ki yüz beş metreden bu yere bırakılıyor. E, belirli bir hızla tabii ki e, hareket ettiriliyor. Tamam. Onu da sormuş olabiliriz. Peki şimdi sorumuza tekrardan devam edelim. Bir başka soruyla zamanı idareli kullanalım. Burada da tersten gidişat sorusu, bakınız. Burada da tam tersi. E, atılma hızı verilmiş. Aynı zamanda yere çarpma hızı verilmiş. kırk nasıl kırk ama? Eksi kırk. Buraya geliyorum. Şöyle nokta nokta çizeyim.
Ne kadarmış? Yere çarpma hızı da eksi doksan. Şimdi bana söyler misiniz? Arada ne kadar fark oynuyor bunun kırk ile doksan arasında? elli değil mi? Yani hız değişimi, yani hız değişimi elli metre bölü saniye. Peki hız değişimi elli metre bölü saniye ise önemli. Hız değişimimiz elli metre bölü saniye ise e, kaç saniye geçmiştir? Ne bilgisi vardı bizim elimizde? Cümleye dikkat et. Her bir saniyede hızını on artırıyordu. O halde burada da ne olmak zorundadır? beş saniye. Demek ki hareket süremiz bizim ne kadarmış? beş saniye. Tekrardan bakın, kendiniz egzersiz olması için bu hız zaman grafiği. Ne sorulabilir diye size söylüyorum. Öğretmenleriniz olsun, ben olayım, böyle bir sınavda ne sorabiliriz? Atıldığı noktanın yerden yüksekliğini sorabiliriz. Bunun için de sizin az önce de dediğim gibi paralel kenarlar şu ve tabii ki beşi buraya yazaraktan H yüksekliğinde bulabilirsiniz. Bir önceki soruda anlatmıştım zaten. Bilginiz olsun. İsteyen oraya tekrardan bakıp çözebilir. Bakın burada da e, bu da bir tersten gidişat sorusu. İlk hızı otuz otuz beş metreden atılıyor. Yere çarpma hızını soruyor. Burada az önce de söylediğim gibi bazı formüller vardır. O konunun omurilik değeri kadar e, ona bir değer katarız. Omurilik e, formülü deriz biz buna. İşte ben onlardan birisini hemen buraya yazıyorum. V kare eşittir. Çünkü biliyorsunuz bedende de omurilik çok önemli. V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki G H. Bu da zamansız hız formülü olarak çıkar. Peki V kare ne kadar, bunun yere ne kadarlık bir hızla çarpıyor bilmiyoruz. Onu soruyor. Hadi bakalım ilerleyelim. V sıfırın karesi ne kadar? dokuz yüz. Nereden geldi? otuzun karesi. Artı iki çarpı on çarpı H. H yüksekliğin ise otuz beş metre. Dolayısıyla şimdi toplamamız lazım. dokuz yüz artı ne yapacaktır? yedi yüz burası. dokuz yüzde yedi yüzü topladığında da bin altı yüz çıkar. Şimdi bin altı yüz bizim için bilinen bir sayının karesi. Hangi sayının karesidir? kırkın. Demek ki bunun yere çarpma hızı ne kadarmış? kırk. Peki ne kadar süre kalmış bu otuzla atılmış, e, yere de kırkla varmış. Kaç saniye var delta V'de hız değişimi? on metre bölü saniye değil mi? Hız değişimi on metre bölü saniye. Peki e, süremiz ne kadardır? Her bir saniyede on artırıyorsa süremizde havada kalma süresi, hani U dediğimiz şey T U da diyebilirsiniz, uçuş süresi. Bu da bir saniyeye tekabül etmektedir. Dediğim gibi bunlar e, yukarıdan aşağıya hareket türleriydi.
Biraz daha bilgilerimizin e, iyi bir şekilde karşınıza çıkması gereken konular. Şuna bir bakınız. V ile atılıyor üç V, iki V ile dört V yüksekliklerin oranı isteniyor. Burada e, peki hangi formülden gidebilirim ben, işte ne yapabilirim diye sorarsanız hemen az önce dedim ya ben omurilik formül diye, işte o formüle bir gidelim. V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki G H bir. Birinci için yazıyorum. Bakınız bu bir. İlk hızı bir. Son hızı ne kadar? üç. Buraya dokuz yazıyorum. Ben V'leri katmıyorum. Buraya da birin karesinden bir yazıyorum. Artı iki G H bir. Buradan da e, iki G H biri sekiz diye bulabilirsiniz. Çünkü dokuz eksi birden ne çıkar? sekiz. İşte hocam ben daha da fazla gidebilir miyim? E, gidebilirsin. E, klasik sınavda bu yolla çözmek zorundasın. Yapılacak başka bir şey yok. E, şu ikiyi de sadeleştirdiğimiz zaman dört kalacaktır. Yani H bir yerine G'yi de zaten sabit olarak düşündüğünüz zaman H bir dört diye yazabilirsiniz mesela. H bir dört. Aynı işlemi bu sefer ben ikinci için yapacağım. Farklı bir renkle yapayım. E, kısaltmaları da takip edin lütfen. Aynı formül üstünden, şuradaki aynı formül üstünden gidiyorum. Ama ne olacak? Burada H iki yazacağım. Ee, B kare yerine yani son hız dört, dördün karesi on altı. İlk hızımız iki, ikinin karesi dört, iki çarpı G H iki. on altıdan dördü çıkartıp on iki, on ikiyi ikiye bölüyoruz biliyorsunuz. G'yi de yok ediyordum. G'yi görmezden geliyordum. Fiziğin kanunlarını değiştirmiyoruz ama çözüm yaparken G'yi görmüyoruz yani oradaki yer çekilmesini. Burada altı buluyorum ben H ikiyi. H iki altı çıkıyor. Ee, sadeleştirdiğimiz. Peki ne soruluyor? H bir bölü H iki. dört bölü altıdan cevabımız iki bölü üç. Yani D şıkkı. Bu biraz daha hani e, sayı değeri verilmediği için farklıydı ama bunu da çözmek istedim elinizde bulunsun diye. Evet, tekrardan e, bu sorulara bir bakabilirsiniz. Bir tane daha soru gördüm burada. Bir dakika, onu da es geçmeyelim. Onu da bir yapalım. Sürtünmesiz ortamda yüz yirmi metre yükseklikten atılmış. elli metre bölü saniye hızla yere çarpıyormuş. Cismin ilk hızı nedir? Bakın yine söylüyorum. E, V kare eşittir. V sıfırın karesinden gideceksiniz. Bu da size örnek iki G, H. Ee, burada da tam tersi. Burada yerlerine yazıp e, V sıfırı rahatlıkla bulabilirsiniz. Hem V sıfırı bulun. Buradan hem V sıfırı bulun. Aynı zamanda T'yi de bulun. T'yi nasıl bulacaksınız diye sorarsanız ilk hızı bulduktan sonra aradaki süre zaten nedir? Bellidir. Eğer işte altmış mı çıkıyor aradaki hız farkı? O zaman altmış çıkıyorsa hız değişimi altı saniye geçmiştir. dört ise dört saniye, kırk ise dört saniye geçmiştir diyebilirsiniz. E, çözüm olarak e, hadi geride bırakmayalım. Onu da bir yazalım isterseniz. Ben e, çünkü gözüm <laughs> arkada kalabilir. Hemen onu da çözeyim bir şuraya. İlk hızımızı bilmiyoruz ama yere çarpma hızımız iki bin beş yüz. Mesela bir yere kadar ben başlayayım. iki bin beş yüzü buraya yazacaksın. Tamam mı? Ve sıfırın karesini bilmiyoruz. Ama iki çarpı on çarpı H yüz yirmiyi biliyoruz. Evet. Ee, burada iki bin beş yüz buradan gelecektir. Şuradan iki bin dört yüz gelir. Farkını aldığınız zaman yüzdür. Dolayısıyla ilk hızımız bizim ondur. Bakınız bu karesi çünkü. Aman dikkat. V sıfır on. Gidip de ilk hızını yüz yazarsan geçmiş ola, soru çöktü. Şimdi ilk hızım on. Demek ki elli. Ne kadar hız değişmiş burada? İlk hızımız on. Delta V ne kadar değişmiş? kırk. Nereden buluyorum ben kırkı? elliden onu çıkartarak buluyorum değil mi? elliden onu çıkartarak kırkı buldum. Ve kaç saniye geçmiş olabilir burada da? dört saniye. Çünkü hız değişimi bizim için önemli. Her bir saniyede hızını on artırıyor demiştik. Şimdi buradaki dersimizde e, neye baktık biz? Tekrar söylüyorum. Buradaki tekrar ettiğimizde biz serbest düşmeye baktık. Bir de yukarıdan aşağıya düşey atış hareketine baktık. Ee, bir de tabii ki aşağıdan yukarıya doğru düşey atış hareketi var. Aşağıdan yukarıya doğru. O daha kolay. Ee, onu da bir sonraki derste yatay atışla beraber inceleyeceğiz. Bugünlük bu kadar ama yatay atış hareketi olsun, aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi, onlar için de bizi takip edin. Bilgilerinize bir katkıda bulunursak ne mutlu bize. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar, Allah'a emanet, selamet.